Merhaba arkadaşlar, bu maketimizde erkek genital organlarını inceleyeceğiz. Öncelikle maketimizde şöyle bir tanıyalım. Bu kısım pelvisi göstermektedir. Promontoriumdan itibaren linea terminalis'in alt kısmı pelvis boşluğunu oluşturmuştur. Şurada lumbal vertebralar ve sakrumu görüyoruz. Burada derin sırt kasları, şurada musculus gluteus maximus'u görebiliyoruz. İç kısımda ise musculus piriformis'i görebiliriz. Şurada arkadaşlar kalın bağırsakları, şu son kısım rektumu görüyoruz. Hala üzerinde periton vardır ve periton rektumdan mesaneye atlamaktadır. Burada oluşan çıkmaza da excavatio rectovesicalis ismi verilir. Şurada musculus levator ani kesitini görebiliyoruz. Şu kısımda da anüsün etrafında musculus sphincter ani externus görülmektedir. Şurada arkadaşlar gonadal arterler ve venler, şurada da arteria ve vena iliaca externaları görebiliyoruz. Bakın şuradan üreter, üreter mesaneye doğru gelmektedir. Şu kısımda sol üreter mesaneye gelmiş ve dahil olmuştur. Şimdi arkadaşlar şurada gördüğümüz yapının mesane olduğunu söylemiştik. Mesane şu kısım. Mesanenin altında prostat bezini görebiliyoruz. Hemen prostat bezinin üzerinde vesicula seminalis denilen salgı bezleri vardır ve vesicula seminalis'in kanalı şurada testislerden spermiyumları alarak karın içerisine taşıyan ductus deferens ile birleşecek. Ductus ejaculatorius'u oluşturup prostata açılacaktır. Şurada arkadaşlar dış genital organları görmekteyiz. Skrotum, skrotum kesesinin içerisinde testis ve epididymis. Şurada arkadaşlar skrotumun tabakaları görülmektedir. Deri, deriden sonra tunica spermatica externa, onun içerisinde e, tunica muscularis, musculus cremaster, onun da içerisinde e, tunica cremasterica interna ve daha sonra da şöyle tunica vaginalis olacaktır. Bunun da daha derininde e, tunica albuginea testisi saracaktır. Testisten sonra gördüğümüz yapı epididymis. Bunun kauda, korpus ve e, pardon, e, e, krus, korpus ve kauda e, bölümleri vardır. Daha sonra şurada gördüğümüz yapı e, testislerde üretilen spermiyumlar epididymise geçer. Epididymis bunların olgunlaştırılmasını ve depolanmasını sağlar. İşte bu gördüğümüz yapıda buradaki spermiyumları alarak karın içerisine taşıyacak olan kanalı içermektedir. Bunun adı ductus deferens.
Ductus deferens'in etrafında damarlar ve kas yapısı ve zarlar bulunur. Bunların hepsine birden de funiculus spermaticus ismi verilir. Burada gördüğümüz damar yapısına plexus pampiniformis ismi verilir. Kasada musculus cremaster adı verilir. Bakın e, funiculus spermaticus daha sonra inguinal kanaldan geçerek karın içerisine geçmektedir. Anulus inguinalis superficialis ve anulus inguinalis profundus'u görmekteyiz. Burası da inguinal kanal oluşturuyor. Daha sonra buradan çıkan ductus deferens vesicula seminalis'in kanalı ile birleşerek prostat içerisinde üretranın pars prostatica bölümüne açılır. Evet, şurada da penis dediğimiz yapıyı görmekteyiz. Bunun bir korpus var. Bir de uç kısmında glans penis dediğimiz yapı var. Burada corona glandis dediğimiz bir oluk bulunur. Ve bunun uç kısmında ostium uretra externum dediğimiz yapı vardır ki burada sfinkter yoktur. Sfinkter üretranın pars membranacea bölümünde yer alır. Bu yapıyı da incelediğimizde farklı bölümlerden oluştuğunu görürüz. Şöyle corpus cavernosum ve corpus spongiosum denilen yapılardan oluşmaktadır. Evet. Arkadaşlar şöyle mesane ve prostat kısmını kaldırıp sagittal kesitine ulaşmış olduk. Şurada mesaneyi görüyoruz. Mesanenin altında prostatı görüyoruz. Prostata açılan vesicula seminalis ve ductus deferens'in birleşerek oluşturdukları ductus ejaculatorius'u görmekteyiz. Şurada arkadaşlar musculus sphincter, e, musculus e, transversus perinei profundus ve musculus transversus perinei superficialis kasları var. Burada musculus transversus perinei profundus'u görmekteyiz. O da üretranın etrafında musculus sphincter uretra externus'u oluşturur. Yani üretradaki dış sfinkter şu diafragma ürogenitale dediğimiz bölümden geçerken yer almıştır, bulunur. Yani üretranın pars membranacea bölümünde yer alır. Evet. Ee, şurada mesaneyi gördük. Mesaneye üretranın, üreterin açıldığı, üreterin ağzı ostium ureteris interna burada görülmektedir. Şurada da ostium uretra internum görülmektedir. Ostium uretra externum da şöyle penis uç kısmında yer almış idi. Evet. Şurada vena dorsalis penisi görmekteyiz. Şu e, burada görünmüyor arkadaşlar. Şimdilik bu maket bu kadar. Diğerine geçersek.
Şurada yine skrotumu, şurada plexus pampini, musculus cremasteri, şurada plexus pampiniformis'i görmekteyiz. Testis, üzerinde epididymis yer almaktadır. Şurada penis, penisin corpus cavernosum ve corpus spongiosumları e, görülmektedir. Corpus spongiosum'un içerisinde de üretranın e, bulunduğunu görüyoruz ki üretranın pars spongiosa kısmı buradadır. Şu kısımda ostium uretra externum, burada sfinkter yok. Evet. Şöyle bakarsak arkadaşlar, peniste ne dedik? Bir corpus cavernosum var, iki adet sağ ve sol. Bir de corpus spongiosum var, bir tane. Ortasında da üretra var. Üretranın pars spongiosası var. Corpus spongiosum'da da arteria profunda penis görülmektedir. Evet. Şurada karın duvarını görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle alt kısımlara baktığımızda, yandan baktığımızda şurada musculus obturatorius externus görülmektedir. Maketi çevirdiğimizde musculus obturatorius internus'u görüyoruz. Şurada musculus levator ani'yi görmekteyiz. Bakın şu kısım canalis analis. Ve burada musculus sphincter ani internus, musculus sphincter ani externus yer almıştır. Şurada musculus obturatorius internus ile musculus levator ani arasında fossa ischioanalis'i görebiliriz arkadaşlar. Ki fossa ischioanalis'te bir kanal vardı, Alkop kanalı ve Alkop kanalı da şuradadır. İçerisinde de arteria vena pudenda interna ile nervus pudendus yer almaktaydı. Bakın burada gördüğümüz oluşumlar da bunlar. Yine şu kısımda mesane, onun altında şöyle vesicula seminalis, şöyle karın dışından gelen ductus deferensler birleşecek ve prostata açılacaktır. Prostat bölümünde üretraya açılacaktır. Şurada da prostatı görmekteyiz arkadaşlar. Şöyle baktığımızda da şu kısımda arkadaşlar musculus bulbospongiosus ve musculus ischiocavernosus'u görmekteyiz. Şurada da musculus transversus perinei superficialis ve musculus transversus perinei profundus görülebilmektedir. Yine az evvelki yapıların devamını da burada görebiliyoruz. Az evvel incelediğimiz anüsün açıklığı da burada yer almaktadır.
Evet. Üst kısımdan baktığımızda mesaneyi görüyoruz. Şöyle ductus deferens'in canalis inguinalis'ten geçerek gelişini ve vesicula seminalis'in kanalı ile birleşerek prostat içerisinde üretraya açılışını burada e, görebiliriz. Şu kısımlarda üreterlerin mesaneye dahil olduğu kısımlardır. Bu bölgeyi incelediğimizde üstte gördüğümüz inguinal kanal. Şöyle. Hemen arkasında ligamentum inguinale'nin altından geçen arteria femoralis ve vena femoralis yer almıştır. Evet arkadaşlar, bu maketlerimiz bu kadar. Teşekkür ederiz.